Konuşmuyor ama.
Mikrofon kapalıymış. Mikrofon kapalıymış. Konuşum. Ne dedin sen?
İsmail bak şurada yanda şey var.
Başlattım.
Set var.
Nersat.
İso bak senin MP5 dürbünlü diye sen çatıdan bizi koruyacaksın.
Bak şu ne başlattın İsmail?
Yayını başlattım. Şey yaparsın. Mesela şu an raid diyeceğiz ya.
Ben de video kaydı alıyorum.
Onu video olarak şey atarsın.
Bak kahve kutu kaskı falan onları giy. Al arkana campfire atarsın. Sana campfire atıyorum. Hani orada soğuktan yeme diye.
Tamam, bir de bana ok lazım. Ok yapabilecek misiniz?
Ok var bak sandıkta var, sandıkta var. 30 tane var.
Tamam, yeter bu kadar.
Yapayım istersen.
Yok.
Tamam gidiyoruz. Hadi çatıya çıkalım.
Gel.
Campfire nerede?
Ben gidiyorum. Campfire sana attıydım oraya yere attıydım.
İso bu
Bir dakika
istiyorsan
Aldın mı?
bekleyin.
gerek yok, sen bilirsin.
Aldım.
Yani campfire soğuktan yemesin diye. Çünkü şeyleri giydi ya. Aa, bu
Tamam.
Furkan ben de geliyorum.
kapının şifresi ne?
Aç.
Ha.
İso üstteki kapının şifresi 7281, aynı söyleyeyim.
Bunu aldım diye dur şu an.
İnşallah boşa.
Heh.
Çıktınız mı? Hazır mısınız?
Hayır, hayır, hazır değilim. Hazır değilim.
Ben geliyorum yanına.
Tamam. İsmail de çatıya çıksın.
Kapılar kapalı değil mi evin? Ben evin.
Kapalı.
Kapalı kapalı. Beni evin üzerine puslasana şu evin.
Aşağı sakın yaklaşma. Ah.
Abi eksi 20 yiyorum.
Dur bekle.
O işte campfire bilerek verdim.
Oğlum şurada alçak yer var. Gel şuradan pusla.
Nerede?
Aa, evin diğer tarafına gel. Gel şuraya.
Şöyle eğildim daha sağlam olsun diye.
Ayağa kalk.
Kayıyor. Bekle ben şey yapayım.
Tamam abi. Devam.
Ya da otur ya, hadi hadi başlat.
Tamam. İsmail etrafı diyorsun. Yok o. Efe sen de.
Abi az kalsın seni.
İso bak evin iki yakınında biziz. Tamam. Tamam. Tamam.
Ben de arkaya bakıyorum, aşağı bakıyorum.
Bak patlamadı diye direkt alma. Bazen direkt şey oluyor.
Biliyorum biliyorum.
Bir anda son saniye.
Furkan'a mı anlatıyorsun Allah aşkına?
Heh, patladı.
Kapı.
Oğlum ne bileyim bazen yanıyor gözüküyor ya. Yanmıyor gözüküyor.
Ben hemen
Tamam ben burada
Ben oradan
4 tane de alıp geliyorum.
bekliyorum.
ben Campfire'ın yanına ayrılır ayrılmaz şey oluyor.
Şu an kimse göremedim.
Yersin. Ya zaten en üst kata yaptık mı oraları böyle campfire değil de daha böyle hani şömine gibi bir şey dolduracağız.
Taş şömine
O kendisi zaten oranın.
Hani biraz daha küçük.
oraya iyi gider ha. Bir tane taş şömine orayı full ısıtır.
Hani yanamayacağımız bir şekilde.
Taş şömine yakmıyor.
Orada. Ya taş şömine de çok yer kaplar. Barbekü daha güzel gibi.
Olur. Şurada.
Bunu 2-2 atabilirim.
İçinde biraz su vardı, bir şey olmaz.
Atıyorum. Helikopter mi?
Hı hı.
Ne?
Yok yok. İso'nun arkasındaki rüzgar sesidir. Çünkü ben hiç göremiyorum.
Bana el
Benden geliyor olabilir. Bunu tek tek atacağım. Çok sakat yerde.
Tamam kaç kere?
akşam olması kötü oldu ya.
Akşam olması iyi oldu biraz.
Kaç. Ben etraf bakıyorum.
Ve bu arada bir kişi geldi canlı yayına.
Yok ben istemiyorum.
Son şey atıyorum.
İstemiyorum vallahi istemiyorum. At. Baba çok sıkıntı bir yer. Olmaz vallahi olmaz. İstemiyorum. Heh. Allah!
Bekle, bekle.
<laughs> Sakin lan.
Sakin. Taret olabilir.
Oy sülfüre bak.
Tamam İsmail sen orada kal.
Tam yanıcı ok sıkıyorum.
Bekliyorum.
Üstüne atacaksın, üstüne.
Öyle deseydin ya.
İki kişilermiş. Tam böyle üstüne atacaksın, üstünde yanacak o ateş. Ben sülfürleri eve bırakıp geliyorum. İsmail ben giriyorum.
Oğlum bu patlamaz böyle.
Tamam ben halledeyim.
Kaç tane sülfür?
Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5,5.
İyi. Değer bence. Erimiş mi?
Hayır.
Ha. Erimiş olsaydı ya değer bence. Değdi yani. Ya o sülfürle bile değildi, şimdi okuyacağız.
2,5K şey geldi. Demir.
Oğlum bir tane seçil getirebilecek misin?
Getiriyorum.
Bu arada tertemiz değdi değil mi? Kaç K sülfür çıktı?
5,5K çıktı. Zaten demin önce hesapladık. 4.8'e 10 tane yapılıyor. Ama demirleri falan saymazsın. Kitleri falan. Evden çık istersen. Patlayıcı getirdim. Şöyle geç.
Abi benim gözüm kör oluyor eğer campfire'ın dibinden çıkarsam.
At direkt kaç. Öyle ölürsen de sıkıntı yok.
Adam madam sıkar, ben hiçbir şey göremiyorum.
Kaç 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 kaç.
Yok sıkıntı yok. Buradan yemem.
Dikkatli ol yine. Kırıldı mı?
Ben bakıyorum. Direkt karaya basıp eve kaçıyorum. Bir şey yok. Tamam. Evde hiçbir şey kalmadı.
Tamam en azından kâra geçtik.
Ne çıkmış bakayım alet dolabından.
Ben bu üstümdekileri boşaltıyorum.
Geç.
Donacağım yoksa.
1040 şey 1400 demir, 1000 odun. Erimiş demir.
İyi.
Oo.
Taş yoktu.
Güzel.
Hiç taş çıkmadı.
Ev veriyor muydu?
Oğlum TC'ye kilit mi koydun?
Baktı mıydı?
Erimiyor.
Oğlum ev erimiyordu baktım.
Taş çıkmadı.
Nasıl lan? Neyse erimiş metal güzel oldu.
Ben şuraya gereksiz itemleri atıyorum ya. Rastgele tıkladığım için.
Tamam ben silahları geri koyuyorum oraya.
Tam soğutma işlemi yapabiliriz.
Ne işlemi?
Soğutma. 60 tane de balkabağı çıkmış. Yani şimdi millet burada patlama olduğunu duyacak ya. Bir aktivite yapmayacağız.
Vallahi güzel. Bence gayet iyiydi.
Deri eldiven çıkmış.
Sülfürlerden kâra geçtik değil mi Furkan?
Yani 9 tane attık. Yani
9 tane mi attık?
4400 şey harcadık.
4400 harcadık. Şey ne kadar sülfür çıktı?
5K 5500 aldık.
Bayağı çıkmıştı.
1K kazancımız var.
Tamam. İyi.
Götüm donuyor.
Onları çıkar İsmail üstündeki setleri.
Çıkardım hala donuyor. Tamam sülfürleri koyun şeylere.
Beyler istiyorsanız bir yol lootuna çıkabiliriz.
Akşam.
Arkadaki yeri lootlayabiliriz benim dediğim yere. Yeşil kart sigorta.
Tamam. Sigorta var mı bakıyorum. Var. Bir tane yeter değil mi?
Bir tane yetiyor zaten, evet.
Geri dönüşüm var mı peki orada?
Var. İki tane var hatta. Altta özel bir tane var.
Tamam 5 tane teknoloji çöpünü falan aldım.
Özel.
Burada çıkar bunlardan ben.
Ben yeşil kart falan alayım. 2-3 tane ışık kaynağı lazım bize.
Işık kaynağı bak şöyle bir şey yapabilirim.
Sigorta var mı? Sigortayı versene sana.
Sigortayı attım.
Bir tane. Tamam. Işık kaynağı ne yapacağız? Meşale mi?
Bekle ben bir şey yapayım. Bekle.
Orası biraz karanlık çünkü.
Şu an orası gene esiyor.
Nasıl ışık kaynağı?
Beyaz.
Ama şey ya.
Bekle.
Beyaz ışık.
Ha, güzel.
İyi mi?
İyi iyi. Hadi gidelim. Çık dışarı.
Ben silah bıraktım ha.
Tam bırak bırak. Ya yok. Var değil mi ya yok? Ya da arbelet yok.
Var var. Çok ses geliyor.
Ya yapacak bir şey yok.
Beyler geç hadi gelin sizi bekliyorum.
Çık çık İsmail. Sen de.
Ben çatıdan çıkacağım.
Ben sandıkları şeyleri biliyorum.
Boşalt üstünü.
Işığa gerek yokmuş bu arada. Neyse.
Ya şeyde aşağı ineceğiz ya, tünel gibi bir şey yapacağız. Şeyde askeri şey var ya, havalanı.
Tamam anladım, çıkabilirsiniz serbest.
İsmail çıksa ben de onunla beraber çıkacağım ya.
Fırınları fulluyor. Fırınları.
Boş ver boş ver ya, gel. Onlar zaten hediye koyuyor.
Yatağı kırsa mıydık acaba evdeki ya? Biri kırılmış zaten de.
Gökyüzünü görsün.
Bekle, ben de kılıç ver, ben kırayım, sen dışarı bakıver 2 dakika. Biri arkalamasın beni. Kılıçla vurayım. Bu da can azalmıştır. Tamam, 4 vuruşta gidecek.
100 zaten ya, kırarsın.
Hadi. Silah sesi mi at?
Kırıldı.
Abi sandıklarda bir şey var mı?
Angel
Sandıkların hepsini ben kare basıp aldım.
o silah kaç hurda öğrenebiliriz MP5'i?
Set vardı.
750 diye biliyorum.
MP5'i ilk başta bizim aga hurda kasıp, bak en az 1500 hurda kasıp hem workbench level 2.
1750. Hem de 3 yapmamız lazım.
Evet.
1750'yi workbench 3 yapabiliyoruz. 750'de artı kastık mı? Yani 2500 o silahı da öğrenebiliyoruz. Basabiliriz.
Aynen öyle. Yani ne kadar
Allah kulaklığı
İsmail geliyorsun değil mi arkadan?
yapmamız lazım?
çizdim. Ne?
Geliyorsun değil mi? Tamam gel.
Işığı yakma.
Yok geliyor mu diye bak.
Hı.
Zaten ışığı arbalete taktım ya.
Arbalet mi?
Tamam, sabah oluyor gibi zaten ya.
Ama tünele gireceğiz dedin ya.
Oyun. Aferin. Şimdi ölürüz. Evet. Herkes de.